Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, battaniyeler, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi örneğimiz böyle rendeli. Arasında da bakın böyle ajurlu bir örgü. E, tam bir bayan yeleği değerli izleyicilerim. Şimdi rendelerimiz iki tane. Bir rendemiz üç ilmek, bir de arası için dört, yani toplamda dört dört ilmekten oluşan bir model bu. Bu arasında da beş ilmeğim var. Yani rende ara ile beraber dokuz ilmek, beş de bu. Toplamda on dört ilmek. Yani bir, iki rende bir de örnek için on dört ilmekten oluşan bir model. Hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şimdi bugün sizlere böyle iki rende örnek, iki rende anlatacağım. Hemen modelime geçeyim, biraz uzun. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane düz örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimi attıktan sonra hemen başladım. üç tane de ters örüyorum. Burası rende için. Tekrar bir düz, üç ters ve bir düz. Buraya kadar rendeli olan yeri bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi beş tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi yine bir düz, üç ters. Tekrar bir düz, üç ters. Bir düz ve kenar ilmeğiyle bitirdim. Bir düzden sonra tekrar beş ters olarak siz devam edeceksiniz modelimize. Şimdi burada kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane araş ördüm. üç tane de ilmeğimi düz örüyorum. Tam tersi. Bir araşa üç düz. üç düz olanlar rende olacak. Şimdi bir tane de ters ördük ve bir doluyorum. Bu beş tane burada düz olan ilmeğimi sola doğru bakın böyle bir aldım. Önce bir doladım. Kalan üç tane de ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi yine bir araşa üç düz. Bir araşa üç düz. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Arka yüzde hiçbir değişiklik yapmıyorum. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters. Yani bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Şimdi de beş tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Yine bir düz, üç ters.
Ve sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimden sonra bir tane burada araşıyı ördüm. Bir doladım. Üçünü aynı anda kesiyorum. Bakın araşa örer gibi. Bir doladım. Burası rendeli. Tekrar bir araşa, bir doladım. Üç tane ilmeğimi aynı anda araşa örer gibi ördüm. Bir doladım. Bir araşa. Şimdi burada beş tane olan ilmeğimi bakın birinci sırada ne yapmıştık? Bir dolamıştık. Şimdi onu düz ördüm önce. Sonra bir doladım. Tekrar iki ilmeğimi sola doğru bir aldım. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Yani buradaki beş ilmeğimi hep bu şekilde yapacağım. Bir araşa, yine bir doladım. Üçünü bir aldım. Tekrar bir araşa, yine bir doladım. Üçünü aynı anda haroşa örer gibi kestim, bir doladım. Rende örneği en kolay örneklerden bir tanesi. Şimdi kenar ilmeğimden sonra yine arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Sonra da beş ters. Zaten belli. Bakın. Yani nasıl görüyorsanız o şekilde öreceksiniz. Yine devam ediyorum. Ve sıramı tamamladım. Şimdi yine ön yüze geldim. Şimdi yine bir kenar ilmeğimden sonra bir aroşa, üç düz. Bir aroşa, üç düz. Yine bir aroşa. Şimdi beş tane olan ilmeğim bakın. Hep doladıklarımı örüyorum. Sonra bir doluyorum. Hep sola doğru ikisini bir alıyorum. Ve bir düz örüyorum. Buradakileri düz örüyorum. Bu tarafa doğru eksiltmiş gibi yapıyorum. Yine üç düz, bir aroşa. üç düz, bir aroşa. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum.
Şimdi ön yüze geldiğimiz zaman modelimizin bir tanesi bitmiş olacak sevgili izleyicilerim. Bu uzun olduğu için bir model anlatacağım. Bir de başlama yerini tarif edeceğim. Aynı zaten, hiç gerek yok sizleri böyle uzatıp da sıkmaya. Şimdi ön yüze geldik yine. Kenar ilmeğimden sonra bir aroşa, bakın bir doladım. Arkalı önlü dördüncü sırada bu işlemi yapıyorum rendede. Bir doladım, bir aroşa, tekrar bir doluyorum. İkinci rendemi bir doluyorum, bir aroşa. Şimdi beş tane olan ilmeğimin hep doladıklarım bakın düz örüyorum. En sonda yine bir doluyorum. İkisini de bir alıyorum. Bir aroşa, tekrar bir aroşa bir doladım. Üçünü bir kestim, bir aroşa. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. Bakın düzleri düz örüyorum, tersleri ters. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben sadece bir sıra başlama yerini gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum. Bir örneğimiz bitti. İkinci örneğimize geçeceğiz. Bakın şimdi şöyle bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bakın. Şimdi sadece bu sırayı da anlatıyorum ve bitiriyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizden sonra bir aroşa, üç düz. Yani burada hiçbir değişiklik yok, aynı. Tekrar bir aroşa, üç düz. Bir aroşa. Aroşadan sonra bakın bir doladım. Burada beş tane iki, dört, beş olan ilmeğimi sola doğru hep. Buradaki beş ilmeğim bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Ben böyle sıramı tamamlıyorum. Siz o arada örneğimi görün. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitireceğim. Bakın maviden de güzel durdu. Bakın şöyle bir örneğimiz bitti. İkinci örneğimize başladık. Umarım anlaşıldı. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.